Ve şimdi de C E O oturumuna geçmek istiyoruz. C E O oturumunda yeni trendler ve gelecek vizyonundan çok değerli konuklarımız burada bahsedecekler. Hemen sol tarafımda bulunan koltuklara öncelikle moderatörümüzü davet etmek isterim. Doğan Holding Otomotiv Grubu Genel Müdürü Sayın Kaan Dağtekin'i davet etmek istiyoruz. Hoş geldiniz Sayın Dağtekin. Buyurunuz lütfen. Hemen konuklarımızı davet edelim. Yazaki Türkiye Ülke Müdürü Sayın Ali Rıza Alptekin. Buyursunlar. Hyundai Assan Genel Müdürü Sayın Murat Berkel. Buyurunuz efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mercedes-Benz Türk C E O'su Sayın Süer Sülün ve Koç Finans C E O'su Sayın Yeşim Pınar Kitapçı'yı sahnemizdeki koltuklarına davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Buyurunuz.
Merhabalar.
Ve sözü hemen değerli moderatörümüze bırakıyoruz. Buyurun.
Evet, değerli C E O Club üyeleri, e, otomotiv sevdalıları hepiniz hoş geldiniz. Bugün otomotivin geleceğini konuşacağız. E, kendi alanlarında çok yetkin, değerli konuklarımız var. Otomotivin geleceğini konuşacağız ama e, müsaadenizle ilk olarak ben e, sözü Süer Bey sizinle başlayalım istiyorum.
Buyurun.
E, önemli bir geçmişi var Mercedes-Benz Türk'ün. Ge- gelecek dedik ama işin e, çok köklü geçmişi olan bir şirketinden geliyorsunuz. elli seneye aşkın hepimizde çok güzel hatıraları vardır. üç yüz iki ile biz uzun uzun seyahatler yaptık.
Evet.
Ee, biraz önce Mehmet Ali arabayı aşağı doğru park ederdik dedi. Biz de e, tatile eskiden hepimiz otobüsle giderdik. E, dört yüz üçe denk gelebilmek ayrıcalıktı. O yüzden hepimizin hatıraları çoktur. Ee, sanırım e, bu elli senenin otuz küsür senesini, otuz iki senesine siz tanıklık ettiniz. Bilfiil içinde oldunuz başarıların. Ee, ağır vasıta işinin, otomotiv işinin Türkiye'deki duayenlerindensiniz. Geleceğini sormak herhalde en doğru size sorabiliriz. Ee, neler düşünüyorsunuz? Bu, e, hibrit otomobiller, elektrikli otomobiller, bağlanabilirlik, teknoloji, hep otomobilleri konuşuyoruz. Ee, onlar daha ön planda gibi ama teknoloji ağır vasıta işini çok daha öncesinde etkilemeye başladı.
Doğru.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Günaydın herkese. Teşekkür ediyorum bu giriş için. Evet, bizim e, şirket olarak elli üç yıldır, bu sene elli üçüncü yaşımızı kutluyoruz. E, dünya ölçeğinde e, büyük olarak sınıflandırılan iki tane fabrikamız var. Bir tanesi İstanbul'daki Hoşdere fabrikası, otobüs üretiyoruz orada ki e, Daimler dünyasının en büyük fabrikası entegre otobüs üretiminde. E, Aksaray'da da bir kamyon fabrikamız var.
Orada da e, ciddi bir kapasiteyle e, kamyon üretiyoruz. Kamyon üretimine biraz daha geç başladık. bin dokuz yüz seksen altıda başladık ama dediğiniz gibi sloganımız aslında Türkiye'nin yükünü e, biz taşıyoruz e, diye. Ciddi bir ihracatçıyız. Bundan da çok gurur duyuyoruz. Yaklaşık bir buçuk milyar euroluk bir yatırımdan söz ediyoruz. Yıllıkta bir buçuk milyar ila iki milyar e, dolar arasında bir ihracattan e, söz ediyoruz ki bunun e, bir milyar doları e, Aksaray'dan yapılıyor. Aksaray derken İstanbul Aksaray'la karıştırılıyor. İç Anadolu'daki Aksaray'dan bahsediyorum. E, teşvik beş bölge, otomotiv sanayinin e, pek e, sık rastlanılmadığı bir bölge. Buradan da yaklaşık bir milyar e, dolarlık bir ihracat yapıyoruz. Çok da mutluyuz. Şimdi e, uzun yıllardır e, bu konuyu tartışıyoruz. Evet, dediğiniz çok doğru. Biz Daimler olarak buna case diyoruz. Aslında aynı başlık e, başından beri. E, Connectivity, Autonomous Drive, Sharing Economy diyoruz ki ticari araçlarda zaten bu pek relevant değil. Çünkü zaten ticari araçların özünde bir e, paylaşım var. E, bir de elektrifikasyon. Şimdi Connected Vehicles veya dijitalleşme e, çok önemli. Oraya girmeden evvel dijitalleşmeyi sadece Connected'la da çok algılamamak lazım. Örneğin bir Ocak'tan itibaren e, biz Türkiye'de e, Mirror Cam kullanmaya başladık. Dünyada ilk kullanan e, Mercedes-Benz e, kamyonlar ve Türkiye'de de bir Ocak'tan itibaren bu kullanılmaya başladı. Tamamen dijital. E, bildiğiniz dikiz aynaları artık araçlarda yok. Bunun yerine mirror cam'ler var ve elektronik olarak ayna işlevi görüyor. Çok daha fonksiyonel. Sadece aerodinamikten e, bir yüzde bir buçuk civarında bir yakıt tasarrufu sağlıyor. E, çok daha güvenlikli, ölü nokta kör nokta konusu ortadan kalkıyor. Gibi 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 e, bir sürü özellik e, sayabiliriz. Dolayısıyla dijital artık zaten araçların e, içerisinde.
E, derken hızlı büyüyor, dünyaya yayılıyor. Bugün e, Kore'nin en büyük firmalarından, dünyada da önemli bir oyuncu oldu.
Evet.
E, Süher Bey'le biraz ağır ticari ve e, işin o tarafını konuştuk. Sizinle de e, otomobil ağırlıklı olarak, otomobil dünyasında gelecek trendler neler? E, siz neler görüyorsunuz?
Ya aslında e, az önceki e, konuşmacılar da bahsetti. E, teknoloji çağındayız ve teknoloji çok hızlı ilerliyor. Dolayısıyla otomotiv endüstrisi de e, buna ciddi ayak uydurmaya çalışıyor ve ciddi yatırımlar yapıyor. Ancak son on yıldır konuştuğumuz en önemli konu Alternatif yakıtlı araçlar. Çünkü hepinizin bildiği üzere e, küresel ısınmadan sebep özellikle Avrupa Birliği'nde ve diğer bazı ülkelerde bu karbondioksit salınımı ile ilgili ciddi regülasyonlar var ve ciddi e, vergiler ve cezalar uygulanıyor. Dolayısıyla Avrupa üretici firmalar ve diğer firmalar e, özellikle e, hidrojenli, hibrit ve e, elektrikli araçlara e, ciddi yatırım yapıyor. Dolayısıyla biz önümüzdeki beş yıl içinde içten yanmalı motorların dışında daha ziyade elektrikli, hibritli, hibrit araçlara e, markaların yöneleceğini ve bu konuda e, ciddi ataklar yapacağını düşünüyoruz. E, Avrupa'da da bu şimdiden başladı. Bunu çok yakından takip ediyoruz. Her ne kadar daha bizim ülkemizde çok e, büyük bir e, pazara sahip olmasa da bu araçlar e, yakın zamanda e, burada da e, belirli bir <clears throat> seviyeye geleceğini düşünüyoruz. Bununla birlikte tabii diğer ikinci konuşulan en büyük konu e, otonom araçlar. E, tabii otonom araçlar da endüstrinin en çok önem verdiği araçlar. Bugün markalar e, ciddi kaynak arıyor, ayırıyor bu işe e, ve e, çıtayı da biraz yukarı çekiyorlar. Hatta bu az önce de bahsettiler, e, jetgiller gibi espri oldu ama e, uçan otomobillerin konseptleri tanıtılıyor. Biz de Hyundai markası olarak e, en son Ocak ayında e, elektronik fuarı vardı Los Angeles'ta. Orada e, Uber'le yaptığımız ortak e, anlaşma çerçevesinde e, uçan otomobil konseptini e, paylaştık ve aslında <laughs> endüstride de bir e, bir farklı bir bakış açısı e, açtık. Gerçekten bununla ilgili de e, ciddi çalışmalar var. E, tabii buna yani ilave olarak e, dijital e, çağdayız. Gerçekten çok hızlı değişimler var. Geçen gün bir internette gezinirken bir yazı okudum. E, iki bin üçe kadar üretilen teknolojiyi iki bin üçten sonra her üç günde bir üretiliyor deniyor. Her ne kadar tabii kaynağını da doğrulamak lazım ama e, gerçekten çok hızlı bir değişim var. Ve e, Y kuşağına geçtik. Y kuşağının beklentileri e, çok farklı. E, araç e, satın almaktan ziyade tabii araç kiralamaya, at, günlük, hatta bu car sharing diyoruz, e, saatlik araç e, kiralama e, alternatiflerini değerlendiriyor. Avrupa'da bu hızlı büyüyor. Türkiye'de de e, hızlı bir şekilde büyüyeceğini düşünüyoruz. Sonuçta markalar bu yönde de e, farklı e, çalışmalar yapıyor.
Dolayısıyla e, sektör çok farklı bir noktaya gidiyor.
Peki, peki Murat Bey, ben e, aramızda e, Yazaki'den Ali Bey var. Yazaki yaklaşık e, yanlış değilsem yüz senelik bir geçmişi olan e, bir e, doğuştan otomotivci bir şirket.
Doğru.
E, aslında kablo dememek lazım. Sinir sistemlerini üretiyorsunuz otomobillerin, e, ticari araçların.
Doğru. Evet.
E, çok önemli bir e, yan sanayi unsurusunuz. Size ben sizin pencerenizden, yan sanayicilerin, üreticilerin penceresinden gelecek bize neler getirecek? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bize neler anlatırsınız?
Teşekkür ederim. Böyle bir seçkin bir topluluğun önünde konuşma yapma fırsatı verdiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, Yazaki bin dokuz yüz yirmi dokuzda kurulmuş Japonya'da özel bir şirket, borsaya kote değil. Ee, şu an e, dört yüz kırk beş e, lokasyonda kırk altı ülkede faaliyet gösteriyor. Dünyadaki e, elektrik kabloları, elektrik distribution sistemlerinin e, en büyük e, yan sanayicisi olarak e, yaklaşık yüzde otuz otuz üç civarında pazar payına sahip dediğiniz gibi. Ee, Avrupa'da da e, biz e, on iki ülkede yirmi üç lokasyonda varız. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan beşte ilk e, fabrikamızı açtık. Şu an üç fabrikamızla faaliyet gösteriyoruz. Yaklaşık beş yüz elli mil-, e, beş yüz elli milyon euroluk bir ciro ve, e, altı yedi bin kişilikte bir, e, kadromuz var, e, Türkiye'de. E, bu şeklimizle, e, Yazaki dünyasının önemli bir parçası halindeyiz. E, dediğiniz gibi, e, dünyadaki, e, bu teknolojik gelişmeler, e, elektrikli araçlara doğru kayma, e, ve, e, diğer, e, elektronik ekipmanların arabadaki daha fazla yer alması, tabii elektronik sinir yapısını, altyapısını da üzerine, e, koyduğu yükü arttırıyor. Burada da Yazaki, e, yüz yıla yakınlık, e, bir, e, tecrübesiyle beraber önemli bir partner haline geldi, e, bütün dünyadaki, e, ana sanayiler için. Bu sayede de, e, şu an high voltage ürünlerimiz, yani elektrikli araçlardaki high voltage ürünlerimiz için, e, elektrikli araç üreticilerinin, e, e, ilk başta biz, e, gelip, e, bizle çalıştığı bir stratejik, e, partner halinde işbirliği yapıyoruz. Şimdi, e, dünyaya baktığımız zaman, e, bu teknolojik gelişmeleri ben biraz, e, şöyle görüyorum. Bu küçükken hep hatırlıyoruz, Legolarımız vardı bizim. Legolar ikili, üçlü, dörtlü, e, işte belli büyüklüklerdeydi. Sizler, bunlarla siz ne isterseniz yapabiliyordunuz. Yani bir ev yapabilirsiniz, bir araba yapabilirsiniz. Yani sizin imajinasyonunuzda kalmış olan bir şey. Şimdi son benim oğlum büyüdüğü zaman ben ona işte bir yarış arabası Lego seti aldım. Artık yani kendisi ya da bir, e, e, uçak, e, Lego seti aldım. Yani biraz daha yönlendirilmiş gibi. Bugünkü teknoloji de aslında bizim gençliğimizdeki gibi ya da çocukluğumuzdaki gibi. Bir sürü imkan var önünüzde ama bunları nasıl bir araya toplayıp nasıl kullanacağımızı henüz tam iyi bilmiyoruz. Bunlardan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bunu iyi yapanlar da farklılaşıp öne doğru gitmeye başlıyorlar. Zaman içerisindeki insanların ihtiyacı, E, pazarın ihtiyacı ve sektörün ihtiyacı bunu yönlendirip biraz daha şekillendirilmiş yapılara doğru dönüşecek bu. Zaten bunu yapanlar da farklı ön plana çıkmaya başladılar. Yani ana oturmuş ana sanayilerin dışında Tesla gibi e, ya da Arrival gibi İngiltere'den firmalar ortaya çıkıp kendilerini burada fark yaratan e, hizmet ve e, sunumları, e, araçları ortaya koyuyorlar. Biz yan sanayilerin buradaki en önemli e, e, noktası tabii ki e, gelişimi yakından takip edip doğru teknolojilere yatırım yaparak, doğru teknolojileri geliştirerek ana sanayine destek olabilmek. Çünkü biz ancak son, e, nihai müşteriye ana sanayi vasıtasıyla ulaştığımız için ana sanayinin yaptığı geliştirmelerde onlara e, bu konularda, yani kendi çalıştığımız konularda kendi yaptığımız yatırımlarla ön planda olarak stratejik işbirliği sayesinde onlara destek olmamızla mümkün olacak gibi gözüküyor.
Peki üretim konuştuk, üretim teknolojileri konuştuk, biraz satış konuştuk. E, satış deyince e, otomotiv işinde satışla e, iştigal eden herkesin her sabah ilk baktığı iki tane şey var. Birincisi e, kur, ikincisi faiz. Faiz deyince de tabii e, para, finansman akla geliyor. E, bu anlamda da aramızda e, Pınar Hanım var, e, Koç Finans'tan. Hoş geldiniz siz de.
Teşekkürler davetiniz için.
Biraz da sizin dünyanızda, finansman dünyasındaki otomotiv için çok önemli, çok hayati.
Hı hı.
Bugün satışlarımızın çok önemli bir kısmı, önce yarısıydı, yüzde altmışı oldu, yüzde yetmişi dönem dönem daha da fazla oluyor. Hep e, finansmanla yapıyoruz. E, siz gelecekle ilgili teknolojilerin sizin sektörünüze neler getireceğini düşünüyorsunuz?
Teşekkürler davetiniz için öncelikle. Ee, biraz bugünkü durumdan bahsedeyim isterseniz. iki bin on dokuz yılını nasıl kapattık sektör olarak? Ee, bankalar ve finansman şirketleri var Türkiye'de, e, araç finansmanı yapan. Ee, iki bin on dokuz yılına kadar finansman şirketleri, e, ağırlığı ele geçirmişti diyeyim. yüzde altmışa varan bir payı vardı Türkiye'de otomotiv finansmanında. Ee, iki bin on dokuz yılında bu terse döndü. Finansman şirketleri yüzde kırk yedisini, e, kredilendirdi otomotiv satışlarının. E, bankalar yüzde elli üçünü. Bu özellikle devlet bankalarının uyguladığı, e, cazip faiz oranları, e, sebebiyle biraz finansman şirketleri geriledi ama bu, e, otomotiv finansmanında, e, finansman şirketlerinin gelecekte de, e, ağırlıklı oyuncu olacağı gerçeğini değiştirmiyor. Geçici bir durum bence. E, sektörde yüzde otuz küçülme var geçen yıla göre, e, ama bu yıldan itibaren tekrar büyüme trendine girmesini bekliyoruz. E, neden finansman şirketleri var otomotivin finansmanında? E, Çünkü ağırlıkta captive dediğimiz, yani bir markaya bağımlı, bir markanın finansman şirketi olan finansman şirketlerinin daha ön planda olduğunu görüyoruz. Bunun da sebebi ne? Birinci sebebi satışlara verdiği destek. Çünkü e, otomotiv markalarının finansman şirketleriyle yaptığı kampanyalar müşteriler için çok cazip satın alma fırsatları oluşturabiliyor. İkincisi, e, dünyaya baktığımızda finansman şirketlerinden elde ettikleri karlılığın e, otomotiv firmalarının toplam karının dörtte biri hatta üçte birine ulaştığını görüyoruz. Yani sıkı bir karlılık destekleyicisi aynı zamanda e, bu yapılar, finansman şirketi yapıları. E, aslında en önemlisi de müşteriyi yönetmekte ellerini çok güçlendirmesi e, otomotiv firmalarının. Sadakat tarafında e, tekrar araç alımı oranları e, finansman tarafında kredilendirilen e, araçlarda çok daha yüksek, aksesuar satışları çok daha yüksek, daha üst model e, almayı e, eğilimi, alma eğiliminde olmalarının da çok daha yüksek finansman şirketleri üzerinden yapılan satışların. Dolayısıyla markaların bence her zaman ya kendi finansman şirketlerine ya da finansman anlaşmalarına e, ihtiyaçları olacak. E, gelecekte neler olacak e, diye baktığımızda da şunu görüyoruz. Bir kere önce kısıtlayıcılardan bahsedeyim. Regülasyon tarafı gittikçe e, maliyetlerini yükseltiyor. E, hem bankaların hem finansman şirketlerinin. İki yönlü, bir tanesi sermayeye daha fazla sermaye bulundurmalarını zorunlu kılıyor. İkincisi daha fazla bilgi teknolojileri yatırımı gerektiriyor. Hem kişisel veri koruma tarafı var hem de e, bunun dışında her gün yayınlanan yeni regülasyonlar var. E, dolayısıyla daha e, maliyeti yüksek bir ortama doğru gidiyor finans işi. Bunu görüyoruz. Mobilite çözümleri dediğimizde e, paylaşım ekonomisinin getireceği bir değişiklik olacak finansman sektöründe. E, paylaşım ekonomisiyle birlikte artık insanların araçları satın almak için bir finansman aramak yerine araçları istedikleri zaman kullanmak için bir finansman çözümüne kayacağını görüyoruz. Dijital dönüşümün de etkisi var. E, daha da artacak gelecekte. E, geleneksel satış kanalları yerine platformlara ve online'a kaydığını görüyoruz satışların. Hatta iki bin yirmi iki yılında e, sıfır ve ikinci el araç e, satışlarının yüzde yirmi beş oranında direkt kanallardan yapılacağı, yani bayiler üzerinden endirekt yerine direkt kanallardan yapılacağı e, görülüyor. Finansman e, şirketlerinin de iş modeli bayide satışı bitirmek üzerine kurulu ve aslında e, oldukça konforlu bir alan yaşadılar bugüne kadar. E, bayide bitirebildikleri için satışı, ama artık direkt kanallarda da var olmak zorundalar platform tarafında. E, dijitalizasyon aynı zamanda e, sektöre giriş bariyerlerini de çok düşürdü. Bugün bir sürü startup var. Otomotiv e, kredilendirmesi tarafında, ikinci el tarafında, sıfır tarafında e, rahatlıkla rakip olabilecek.
Şimdi tam o